Hayırlı sabahlar. Ceza hukukçusu Profesör Doktor İzzet Özgenç Yeni Asya'ya geçen hafta bir değerlendirme yaptı. Daha doğrusu bir toplantıda yaptığı değerlendirmeye yönlendirdi verdiği cevaplarda. Onları aktaralım. Konu KHK'lar, OHAL KHK'ları. Diyor ki 15 Temmuz 2016 tarihli darbe teşebbüsü sonrasında Bakanlar Kurulu kararıyla olağanüstü hal ilan edilmiş ülke genelinde ve bu karar Meclis Genel Kurulu'nda onaylanmıştır. OHAL daha sonra 3'er aylık sürelerle uzatılmıştır. Bu süreçte yapılan KHK düzenlemelerinde ve bunlara dayalı uygulamalarda hukuki bakımdan önemli sorunların bulunduğu aşikardır. Anayasa Mahkemesi verdiği kararlarda bu hususlara kısmen de olsa işaret etmiştir. Özgenç daha önce Ankara Hacı Bayram Üniversitesi ve Anayasa Mahkemesi işbirliğiyle 16-17 Mayıs 2022 tarihlerinde Ankara'da gerçekleştirilen Anayasa Mahkemesi kararları ışığında hak ve özgürlüklerin sınırlandırılması rejimleri sempozyumunda konuyla ilgili şu değerlendirmeleri yaptığını hatırlatmış. OHAL rejiminin uygulandığı zaman zarfında çıkarılan KHK'lar ile kişi hak ve hürriyetlerine önemli sınırlamalar getirilmiştir. Kişiler hakkında doğrudan etki doğurucu nitelikte işlemler yapılmıştır. Başta yargı mensupları olmak üzere hizmetli statüsünde çalışanlar da dahil kamuda çalışan kişilerin usulüne uygun idari soruşturma açılmaksızın ve savunmaları alınmaksızın belirlenen merciler tarafından alınacak kararlarla görevinden çıkarılmasının yolu açılmıştır. Bu değişikliklerin önemli bir kısmı hak ve özgürlükler bakımından kısıtlama getirme özelliğine sahiptir. Bu değişiklikler içerik itibariyle sadece OHAL'e özgü değildir. Çıkarılan KHK'lar ile terör örgütlerine veya Milli Güvenlik Kurulu'nca devletin milli güvenliğine karşı faaliyette bulunduğuna karar verilen yapı, oluşum veya gruplara üyeliği, mensubiyeti veya iltisakı yahut bunlarla irtibatı olduğu kabul edilen kamu görevlileri, kamu görevinden başka hiçbir işleme gerek kalmaksızın çıkarılmıştır. Bu kişiler bir daha kamu hizmetinde istihdam edilmemek, kamu hizmetlerinde doğrudan veya dolaylı olarak görevlendirilmemek üzere görevden çıkarılmıştır. Bu ihraçlar herhangi bir suçtan dolayı mahkumiyet hatta adli soruşturma şartı aranmaksızın gerçekleştirilmiştir.
İhraç edilen bu kişilerin büyük çoğunluğu ile ilgili olarak terör örgütü üyesi suçunu işledikleri şüphesiyle adli soruşturma başlatılmıştır. Haklarında dava açılan bu kişilerin bir kısmının beraatine hükmedilmiştir. Terör örgütü üyeliği suçundan dolayı haklarında mahkumiyet hükmü kurulan kişilerin önemli bir kısmına salt üyelik dışında suç teşkil eden somut bir fiil isnadında bulunulmamıştır. Şimdi olup bitenlerin hukuki gözle özetlenmesi bu ifadeler. Ve diyor ki devamında Özgenç, OHAL KHK'ları ile mevzuatımıza kazandırılan ölçütlerden biri kişinin terör örgütünden ayrı olarak milli güvenliğe tehdit oluşturan yapı, oluşum veya gruplara üyeliği, mensubiyeti veya iltisakı ya da bunlarla irtibatının olmasıdır. Bu üyelik, aidiyet, iltisak veya irtibat sadece gerçek kişiler bakımından değil, vakıf, dernek veya sendika gibi özel hukuk tüzel kişileri, tüzel kişiliği haiz olmayan öğrenci yurdu, eğitim veya sağlık kuruluşu ya da basın ve yayın organı gibi yapılar da, hatta üniversite gibi kamu tüzel kişiliğini taşıyan kurumlar bakımından da bir değerlendirme ölçütü olarak kabul edilmiştir. KHK ile yargı mercilerinin yerine geçirilerek suç oluşturan belirli bir olayın belgelemesini kişileri belirli bir haktan yoksun kılmaya ve cezalandırmaya yönelik karar mahiyetinde düzenleme yapılamaz. KHK ile yargı mercilerinin yerine geçilerek cezalandırmaya, haktan yoksun kılmaya yönelik karar mahiyetinde düzenleme yapılamaz ama yapılıyor. Kanuni düzenlemelerde üyelik ve mensubiyet kavramlarının yanı sıra bunlara alternatif olarak iltisak ve irtibat ibarelerine yer verilmiştir. Ceza hukuku mevzuatımızda yer alan hükümler itibarıyla terör örgütüyle irtibat ibaresinden neyin anlaşılması gerektiğini yorum yoluyla belirlemek mümkündür. Bu fiillerin de kanunlarda suç olarak tanımlandığı, suç oluşturduğu ancak mahkeme kararıyla tespit edilebileceği bunun açıklama gerektirmeyecek kadar nettir. Ancak iltisak ibaresi belirsizdir. İltisak kavramı hukuki bir kavram değildir. Terör örgütüne iltisaktan neyin anlaşılacağı belirsizdir. Bu ibareye olağan dönemde çıkarılan kanunlarda da yer verilmeye başlanmıştır. O halden sonra. Her ne kadar Anayasa Mahkemesi'nin kararlarında bu iltisakın varlığının olay, olgu, bilgi ve bulguya dayalı olarak tespit edilmesi gerektiği belirtilmişse de bir hakkın kullanılmasına engel oluşturma sebebi olarak görülen bu ibareden neyin anlaşılması gerektiği hususunda hiçbir açıklamaya yer verilmemiştir.
Bir yapı oluşum veya grubun milli güvenlik bakımından tehlikeli olduğuna dair karar hangi otorite tarafından verilecektir? Tehlikeli olduğunu kabul yönündeki kararın gizliliği söz konusu olacak mıdır? Karara karşı yargı yoluna başvurulabilecek midir? Bir kişinin milli güvenlik bakımından tehlikeli olduğu kabul edilen yapı oluşum veya grupla irtibatı hangi kamu görevlisi tarafından, hangi kurum marifetiyle, hangi esaslar çerçevesinde belirlenecektir? İrtibatının olduğu kabul edilen kişinin maruz kaldığı hak yoksunluklarından kurtulabilmesi mümkün olabilecek midir? Bunun koşulları ve yolu ne olacaktır? İrtibatın yanı sıra tehlikeli olduğu kabul edilen yapı oluşum veya grupa iltisaktan söz edilebilecek midir? Edilebilecekse bundan neyi anlamak gerekir? Bu sorunlara çözüm bulunmadan gerçekleştirilen uygulama, yaşadıklarımızda gördüğümüz üzere milyonlarca insanın mağduriyetinden, toplumsal barışın, barış içinde birlikte yaşama ülküsünün tehlikeye maruz kalmasından başka bir sonuç ortaya çıkarmayacaktır. Hukuk güvenliği bakımından en tehlikeli hükümler bunlardır. Hukuki anlamı olmayan, içeriği belirsiz bir ibare olarak iltisak kanunlarda varlığını devam ettirdiği sürece yapı ve gruba iltisakı olduğu gerekçesiyle kişiler kamu görevine alınmayabilecektir. İşte iltisak diye bir şey icat edildi ve bunun üzerinden birçok mahkumiyetler, birçok ihraçlar, birçok mağduriyetler. İşte karşımızdaki tablo bu. Ama bu bir hukuk fecaatine sebebiyet vermiş durumda ve bunun yol açtığı mağduriyetleri de hala yaşamaya devam ediyoruz. Hukukçular İzzet Özgenç gibi gecikmeli de olsa bundaki görüşlerini, itirazlarını seslendiriyorlar. Ama idare, iktidar bu uyarılara itibar etmemekte de direniyor, ısrarını sürdürüyor. O zaman yapılacak şey nedir? Tekrar tekrar söylediğimiz gibi hukuk tanımayan bu iktidarın seçim yoluyla bir an evvel tasfiyesi demokrasi içerisinde. Bundan başka bir çıkış yolu yok.